Bismillahirrahmanirrahim. Rabbinin katından açık bir belgesi olan kimse, kötü işleri kendisine güzel gösterilen ve nefislerinin arzularına uyan kimseler gibi midir? Muhammed Suresi on dördüncü Ayet. Ey insan! Bu ayet sana iki yol gösteriyor. Biri hakikatin belgesiyle yürüyenlerin yolu, diğeri ise hevasına uyanların, yanlışları güzel görenlerin yolu. Çünkü hakikat pusulası olmayanın yolu karanlıktır. Kötü işler süslü gösterildiğinde kalp yanıltılır. Nefis insanı kandırır, hakikatten uzaklaştırır. Allah'tan gelen apaçık bir belge kişiyi gafletten uyandırır. Bu ayetin hayatımıza mesajı, her süslü şey doğru değildir. Doğruyu süse göre değil, vahye göre ölç. Nefis seni alkışlasa da Allah'ın razı olup olmadığına bak. Hevaya değil, hakka tabi ol. Hakikatle yaşayan sapkınlıktan kurtulur. Allah'ım bizi senin katından gelen apaçık belgeyle yaşayan kullarından eyle. Amellerimizi nefsimize süslü gösterip bizi aldatanlardan eyleme. Hakikati hakkıyla gören ve ona tabi olan basiretli kullarından eyle bizi. Nefsimizin arzularına değil, senin ayetlerine uyan bir kalp ver. Bizi hevanın peşinden değil, hidayetin izinden yürüyenlerden kıl. Amin.